Imagine there's no lonely people. Imagine there's no lonely people.
Efendim hurmalı bir çalışma var. Öncelikle güzide kentimiz Adana'mızın çok önemli bir mekanındayız şu anda. dört K mı çekiyorsun?
Kestane balının meşhur olduğu Zonguldak ilimizden herkese merhabalar. Ama bugün Adana'dayız.
Hocam heyecan var mı?
Bende heyecan var, inşallah birazdan uçacağız.
Hepimizde olacak birazdan.
Ee, helikopter, drone uçacağız. Çekimler yapacağız.
Musa daha da geriye gittikçe korkuyor musun sığmadığına dair?
Az önce sığmıyor değil mi başta? Ey Musa ey.
Ya Musa hocam gel. Ramazan'da en çok sevdiğiniz şey hocam size alabilir miyiz?
Tabii.
Heh.
Meskende.
Ya bu kadar mübarek olmayın arkadaşlar.
Abi tamam ya, gel gel.
<laughs> Deyin ki ikindi uykuları deyin, bir şey deyin lütfen ya.
Ee, şey öğle namazından sonra uyuma oluyor.
Tamam. <laughs> Tamam. En gergin adamlardan bir tanesi. <laughs> Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız efendim?
İyi elhamdülillah. Abi heyecan var mı?
Heyecan çok fazla. Evet.
Neden peki? Yani iş yetişmediğinden <laughs> dolayı mı?
Yani son dakikalarda <laughs> yemek dağıtımı bitmemiş. <laughs> Millet yerine oturmamış.
Mesela drone yeni uçuyor hani daha yeni hareket ediyor.
Evet, drone yeni uçmaya başlamış.
Evet.
Yani birazdan teraviye geçeceğiz ama biz hala yemek yemedik. <laughs> Çekim yapmadık yani.
Ben seni hiç tutmayayım o zaman abi.
Bunun, bunun ufak bir gerginliği var, evet.
Aha, ufak bir gerginliği var. Allah razı olsun. Son bir soru alalım Ömer abi. Ramazan'da en çok sevdiğin şey ne abi?
Vallahi ben aynen meyan kökü şerbeti.
Aha. Bir dakika. Bir dakika ben gidiyorum abi. Abicim sizi öncelikle kim çağırdı? <laughs>
Güzel insanlar.
Güzel insanlar çağırdı. Allah razı olsun. Buraya ikinci defa geliyorsunuz herhalde.
Aynen.
Beğendiniz mi abi geçen geldi?
Ya böyle bir yere kurban olayım ben, Allah şükürler olsun böyle bir kapımız elhamdülillah.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Ne kadar hamd etsek Rabbim böyle kapıları daha fazla etsin inşallah.
Amin. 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 Allah razı olsun.
Güzel bak gençlerimize bak ya.
Bunun Allah razı olsun.
Nur nur hepsi nur maşallah nur.
Rabbim senin söylediğin gibi inşallah bizleri de güzel etsin.
İnşallah Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle.
<laughs> Bir şey soracağım abi. Bu meyan kökünün bir manisi, bir böyle okunduğu bir şey var mı?
Bu meyan kökü doğaldır abi. Hiçbir katkı madde yok. Allah tarafından kendi kendine yetişiyor. Bir de elle dövüldüğü zaman böyle bal gibi olur, bekmez gibi olur. Doğal bir şeydir.
Abi Türkiye'yi ikiye böldüğü söyleniyor. Yarısı çok seviyor, çok hoşuna gidiyor, çok güzel içiyor.
Seven, seven de var, içemeyen de var.
Diğer yarısı da içemiyor.
Ama şöyle içtiğin zaman şöyle nefes almadan çek, içemiyorsan. Şöyle aynen bu şekil, aynen böyle bir dikişte çek.
Ha, tek seferde. Ha.
İçtikten sonra güzel bir damak tadı verir, ferahlatır, vücut direncini artırır. Ne mutlu.
Biz seni daha tutmayalım abi. Ezan da okunuyor malum.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول
Evet değerli arkadaşlar, bugün Mesken'deyiz. Gördüğünüz gibi mutlak bir kalabalık var şu anda.
Çok güzel.
Herkes bir uhuvvet içerisinde. Sizi değerli kardeşlerimizi de buraya bekliyoruz. İyi günler dilerim.
Tamam kardeşler. <laughs> Bir dakika. <laughs> Sen yemeğini ye, ben senin yanına geleceğim. <laughs> Bu bildiğin dublaj ya hakikaten çok iyi oldu. Tamam sen bendesin. Bende kal. Ayrılma.
Yaman abi, mesken sizin için ne ifade ediyor?
<laughs> Kardeşim o ışık.
Yaman abi, mesken senin için ne ifade ediyor?
Az önce yaşadığımız gerginlik, kavga, dövüş. <laughs> Abi bir dakika. Yok ya, çok iyi bir yer. <laughs> Her şey çok güzel.
اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، علانيته وسره، وإليك يرجع الأمر كله. لك الحمد يا ربنا على نعمة الإسلام، ولك الحمد يا ربنا على نعمة القرآن.
Evet Musa hocam size soralım ya. Kaç gündür hurma ve sütle oruç açıyorsunuz Musa hocam?
Ramazan'ın başından beri açmaya çalışıyoruz diyelim şimdi.
Ama bu sadece orucu açıyorsunuz herhalde. Sonra gelip yemeği de yiyorsunuz. <laughs> Bizim ekibin özelliği bu ya. Geçen sene Ramazan'da Gökhan kaç kilo almıştı? dokuz mu?
Öyle bir şey olması lazım. Onu Gökhan.
Evet gel gel hemen dakika. Ya güzel insan ya. Hemen burada olabilir mi? Evet Gökhan hocam geçen sene Ramazan'da kaç kilo aldınız?
Ya ortalama yedi buçuk sekiz falan.
Maşallah. Nasıl <laughs> bu başarınızın sırrını öğrenebilir miyim?
Ama bak ya şimdi Halid bin Velid radıyallahu anh, hemen bağlayacağım bekle.
Bak. <laughs> Evet.
Halid bin Velid radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına iman etmeye gittiğinde ne diyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir elinde kılıcı alıyor, bir elini Halid bin Velid'in elini alıp kaldırıyor. Ne diyor? Geçmişi bırak diyor, geleceğe bak diyor. Allah'ın izniyle bu sene Ramazan'da üç kilo verdim. Bu geçmişi bırak.
Çok şükür bugün de dini vecibeleri dünyamıza basamak yaptık. <laughs>
Elhamdülillah, elhamdülillah. Neyse ben şimdi bir yemek
Hadi sen hadi ye hadi ölme. <laughs> Dediler ki böyle çaktırmadan gidin diye. Merhaba hocam.
Öyle bir şey yok ya. Kim söyledi onu? Kim söyledi onu? Bana getir.
Bilmiyorum da ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Ee, tavukla uğraşıyorum da.
Hı. O, oruç açtınız herhalde.
Evet, aç açmaya çalışıyorum.
Hiç diyor açanlarla açmayanlar bir olur mu diyor.
<laughs> Olmaz, olmaz.
Biliyor musun?
Kesinlikle olamaz.
Ramazan'la ilgili en çok sevdiğiniz şey ne?
Ramazan'la ilgili. İftar yemeklerinde eee, umumi olduğu zaman aç kalmak iyi bilirsin onu.
Heh.
<laughs>
Evet arkadaşlar can evimizden vurdu. Gel gel.
Bu hangi kanal abi?
Hangi kanal? Mesken kardeşim.
Mesken abi.
Heh.
Öncelikle buradan buradan teyzeme, halama hepsine selam gönderiyorum. Eyvallah.
Kardeşim bize bir dublaj yapar mısın? Birazdan teravih namazımız olacaktır minvalinde.
Şey mi, anons şeklinde mi yapayım abi?
Heh, anons çek.
Değerli arkadaşlar, birazdan teravih namazımız olacaktır. Siz değerli kardeşlerimizi hepinizin namazı bekleriz. Dear passenger, attention please. <laughs>
<laughs> İngilizcesi de geldi.
كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم
Evet. Evet, ders başladı. Çok heyecanlıyız şu anda. Herkes sessiz oldu. Çünkü Onur Kaplan konuşuyor.
Şurada bir şey anlatayım. Bir abla var. Ya burada ya burada ya burada, nerede oturduğunu bilmiyorum. Böyle dışarıda ders yapıyoruz. Kur'an okunuyor burada Ahmet abi. Bu abla her gün çıkıp çıkıp bizi dinliyormuş. Bizim hiç haberimiz yok. Biz ne zaman Kur'an okumaya dışarı çıksak abla hemen balkona çıkıyor. Nerede oturduğunu da hiç bilmiyorum. Bizi dinliyor derken bir hafta iki hafta falan bu abla bizi araştırmış. YouTube'dan videolarımızı bulmuş. Şimdi de belki dinliyordur yani. Burada bir yerdedir. <laughs> YouTube'dan bizim videoları bulmuş abi. Derken bu abla önce namaza başlıyor. Ardından kapıya dayanmış. İçeri tabii giremiyor. Kimse kapıya da bakmıyor. Bir iki falan derken bir gün gelmiş demiş ki buradan demiş ben ya içeri gireceğim ya bu kapıyı biri açacak demiş. Abla şimdi tesettüre de girmiş videoları izleyerek. Derken bizim hanım kardeşlerin olduğu bir yer var. Burada bir kardeş çıkmış, orayı tavsiye etmiş. Benim eşim de orada. Çıkmış burada adresle oraya gitmiş. Akşam oldu, eşim eve geldi. Ya dedi bir abla geldi bugün elinde kağıtla. Adresi dedi siz vermişsiniz. Abla dedi siz her gün dışarı çıktığınızda Kur'an okuyormuşsunuz. Bu abla da çıkıp sizi dinliyormuş. Videoları izlemeye başlamış. Bunun vesilesiyle demiş hem namaza başlamış hem tesettüre girmiş. Burada yine bir komşumuz var bizim. Hemen yakın çevrede. Biz inşaat için izin alınması gerekiyormuş. Bilmiyorduk belediyeden. Bizi şikayet etmiş. Tabii bunu gaza getirmiş işte, işte tarikatlar geldi, işte bu sokaklar mahvolacak, basacaklar sizi, içeriye giren çıkan falan derken adam gaza gelmiş. Arka tarafta Deliler Hastanesi, yan tarafta cami, <laughs> öbür tarafta da ihtiyarların kaldığı bir yer var. Adam zaten kafayı yemek üzere, <laughs> karşıya da tarikat gelmiş. Adam hemen şikayet etmiş bizi. Zabıta geldi, Allah razı olsun, o da bizi takip ediyormuş. Mübarek. Dedik kim bizi şikayet etti? O da gösterdi işte şu arkadaş. E dedik gel beraber gidelim onun yanına. Bundan iki hafta önce arabadan indim. Yanıma geldi. Ya dedi hocam dedi biraz konuşalım falan. Olur dedim ama dedim gel yürüyelim yani git gel yapalım. Sizin dedi burada cuma günleri ders oluyor. Ben de dedi cuma günü arka tarafta masa yapıyorum. Arka tarafta masa yapmış yine o gün. Bayağı da kalabalık olmuşlar. on kişi, on beş kişi, yirmi kişi. Onlar da demiş ya demiş bu tarikatlar size zarar vermiyor mu falan demiş. Masada konuşuyorlar. Yani biz meze muhabbeti olmuşuz bir cihette.
Masadan kasıt o yani.
Heh, masadan kasıt o. Adam o masada demiş ki ya bunlar benim cemaatlere bakış açımı değiştirdi demiş yani. Bunlar demiş iki buçuk yıldır burada. Ben demiş iki buçuk yıldır bir tane gencin şöyle kafasını kaldırıp da benim evime baktığını görmedim. Bir de analiz ettim demiş yani. Acaba bakacaklar mı, bakmayacaklar mı? <laughs> Dönecekler mi, dönmeyecekler mi? Kötü bir bakış atacaklar mı, atmayacaklar mı diye. E biz ne yaptık? Her yaptığımız kebaptan gönderdik. Kahve içiyorduk, kahvemizi gönderdik. Çay içiyorduk, çayımızı gönderdik. Cenab-ı Hak böyle temsil cihetiyle o arkadaşa e bugün bizim videolarımızı izleme ihtimali var. Ve netice itibariyle yarın da namaza başlama ihtimali var. Cenab-ı Hak böyle bir mekanı Adana'ya vermiş. Allah bizi burada muhafaza etsin.
Efendim çok kıymetli bir şu anda <laughs> mübarek videolarda oluyor. Çok kıymetli bir, çok değerli bir kardeşimiz de şu an yan yanayız. Furkan hocam nasılsın, iyi misin?
Eyvallah abi. İyidir abi, sağ ol, sen nasılsın?
Hocam bize şöyle bir ufak bir meskeni bir anlat ya. Hayatında neler değişti, nelere vesile oldu?
Abi mesken öncelikle benim hayatımda bir beş vakit namaza vesile oldu. Ben daha önce bunun farkındaydım.
Elhamdülillah.
Ee, yani kılmam gerektiğini biliyordum. Kılamıyordum. Sabah her sabah kalkıyordum. Namaz kılmadan geri yatıyordum.
Peki kaç ayda vesile oldu? Kaç aydır buradasın? Ya şöyle gel uzat.
Abi ben kaç ayda bur- buradayım? üç dört ay oldu galiba ama namaza vesile olması kaç ay oldu? İlk geldim iki hafta sonra hemen kılmaya başladım zaten. Burada zaten kılıyordum, dışarıda kılmıyordum.
Hmm.
Dışarıda kılmıyordum, dışarıda kılmam iki hafta sonra vesile oldu yani.
Allah Allah.
Sen abi.
Daha ne olsun?
<laughs> Aynen öyle abi.
Allah razı olsun.
Senden de abi, eyvallah.
Bir de vakıf olursak.
<laughs> İnşallah abi.
<laughs> Allah'ın izniyle.
Nasip.
Gel.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Hele bir anlat bize, kuaförlük nasıl gidiyor?
Elhamdülillah abi, çok. Elhamdülillah abi, çok şükür abi. Değişik değişik insanlara hizmet ediyoruz abi.
He.
Adam
Kimlere mesela şu tipler var mı? Gel buraya. <laughs> Bu tipler var mı hiç senin oraya gelenlerden?
abi bunlardan daha kötüleri var abi.
Daha kötüleri var. Bakın bu tiplerden daha kötüleri varmış.
Benden daha kötüleri varmış.
Kardeşim sen bize bir anlat ya. Mesken hayatında nelere vesile oldu, neleri değiştirdi? Şu kaç aydır buradasın?
Ha. Devamlı böyle sürekli gidip gelmem toplasam abi bir üç aydır ben buradayım.
Sen toprak ağalığı yaptın mı daha önce hayatında? <laughs> Çünkü o kadar bir rahatlık var. Ha?
İşte ne gibi değişiklik yaptılar gibi yani yap meskene.
Sen niye resmi oldun? Yukarıda biz seninle sosyal medyada yan yana oturuyoruz, böyle değilsin. He?
Abi ben şimdi doğal olsam var ya insanların geleceği varsa da yorum gelmez ya.
He, oğul oğlum ne var? Ondan, ondan, ondan yanayız biz.
Tamam abi nasıl diyorsan.
Arkadaşlar bu sıfır model vakıfımız. O yüzden kusurlarını şimdiden affedin. Daha yeni kaç kaç haftadır vakıfsın kardeşim?
Abi üç haftaya girecek inşallah.
Üçüncü haftaya girecek mesela. Daha yeni, daha tam terbiye olamadı.
Evet abi.
<laughs> Şaka yapıyoruz ya.
Daha yeniyim.
Doğal ol kardeşim ha.
Doğal mı olayım abi?
İnsanlar görsün hani ümitsizliğe düşmesinler desinler.
Şimdi abi.
Bu adam bile olduysa biz kesin oluruz desinler.
Ben de abi. Bak şimdi ben bu meskene gelmeden önce dışarı hayatına yatkın bir insandım.
Ha.
Ama abi biliyor musun şu meskenden içeriye girdiğimden belli. Değil artık ibadetleri eksiltmek, nafile ibadetler ekledim artık yani ben söyleyeyim abi hani ben şimdiden saygılar abi sevgiler.
Şun mane. Tamam yeter dur. Kardeşim senin hayatında nasıl bir değişikliğe sebep oldu?
Abi benim hayatımda çok büyük şeylere vesile oldu abi ben.
Ne gibi? Gel şöyle yaklaş.
Abi ben ben çok zinakar bir oldum.
Heh.
Ben bayan kuaförlüğü yaptım abi.
Hı hı. Hı hı.
Bayanların saçını boyadım, kaşını aldım, maskesini.
Allah affetsin.
Yani buraya geldikten sonra abi artık bayanlar da boya dese abi. Mesela önceden sa- kadının saçını boyuyordum.
Hı hı.
beş lira ne güzel para alıyordum iki saatte, üç saatte.
Hı hı.
Şu an bir milyar verse yine yapasım gelmiyor mesela.
Elhamdülillah.
Yani şu- aklımda hep ölüm oluyor abi.
Çok şükür.
Bir saniye sonrası, bir saniye sonrası yaşamayacağım aklıma gelince uzak duruyorum abi elhamdülillah.
Çok iyi. Hı hı. Kardeş, ciğerimden vurdun ya, gel buraya. Şunu koy dökme. <laughs> Gel. Sarılacağım ben. Çok iyi ya. Vallahi oturuyorsun orada Musa, sonra <laughs> anlamıyorsun işte bunları.
Eyvallah abi.
Bak ne kadar güzel şeyler. Bak ben de bilmiyordum mesela bunu.
Ama gerçekten abi her insana tavsiye ederim buraya.
Hı hı.
Buraya getirdiğim bir insanın da memnun kalmaması, kalmayan birini de görmedim abi elhamdülillah.
Değil mi? Hı hı. Görünmemiş bir şey diyor.
Gelen bir daha gelmemezlik yapmıyor abi.
Evet.
Gelmemezlik yapamıyor.
Hı hı. Değil mi?
Evet abi, bilmiyorum artık.
Elhamdülillah. Çok şükür.
Abi çok iyi, çok iyi aşılıyorsunuz abi.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun abi.
Allah razı olsun.
Kim ne derse desin, benim yine de bu çağdan bir umudum var. Çağ ne kadar kötü olursa olsun mutlaka böyle meskenin içerisindeki insanlar gibi etrafımızda güzel insanlar var. Ve kendi hallerinde hiç kimseye zarar vermeden ve milyonlarca insana fayda sağlayan ve bunu yaparken hiçbir menfaati olmadan yalnızca Allah için yapan insanlar var. Allah önce onların sayılarını arttırsın, sonra da bizim neslimizi onların neslinden etsin. Amin.